Sen ne ağaç kavuklarına yazılmış isimsin, ne de tuvallere çizilmiş resim. Gelen geçen değilsin sen, gelen gitmeyensin. Sen bu yüreğe ilmek ilmek yazılmış, gergefine nakış nakış işlenmiş, kulağına türkü türkü söylenmişsin. İçime işlemişsin, var mı daha ötesi? Benden gitmeyeceksin, bitmeyeceksin. Sitem doludur gidişler. Hangi giden ardında güzel sözler bırakmış ki? Ve bu yürek sana hangi hüznü giydirmiş ki? Git diyebilsin. Bebek kalbin ayaza dayanıksızdır, bilirim. Üşürsen aldatıcı rüzgarlarda, yeşil battaniyen astığın ipte hala. Sıkıca sarıl, renkleri her daim senin. İlk sevdam, ilk sancım, ilk yanılgım, kalpte şikayetsiz ağrım. Ben sana yanarken sen hangi yürekte nöbetlerdesin? Gözüne hangi gözün resmini çizmektesin? Yerini bildirme, mutluyum de yeter. Misafirin dilediği cevabı alsın da geri gelsin. Ama ona bir teselli ver de boynu bükük geri dönüp seni üzmesin. Ben mutluyum hatıranla avunduğum dünyamda. Hala düşündüğümde gülüyorsa yüzüm, ben hiçbir şey kaybetmiş değilim, bilesin. Senli sorular soruyorum hala. Soru işaretlerinden zincirler yapıyorum ama bıkmıyorum cevap aramaktan. Sensiz geçirdiğim anların masum cezasıdır bu. Boynum kıldan ince, yeter ki adın geçsin. Sığınak sandığım kandırmacalarım, beceremediği resmi karalayan çocuk yanım, hiç sebepsiz gözüme konan nazlı yaşlarım ve yüreğimde asılı kalan umutlarım, en vefalı dostların yolu tuttu, sen hala bendesin.
Sevmediklerim bile öyle güzel durdu ki sen giyinince. Hataların ustaca saklandıkları bir kuytusu vardı sende. Ben sende bir orayı keşfedemedim. Ya gerçeği gören gözümü sende bıraktım, ya da seni toz pembe görmeyi seçen bendim. Ben sevdamın toprağına seni ektim, seni biçtim. Sadece renklerini görsün gözüm yeter. Ben sende taze baharlardan vazgeçtim. Seni hatırladığım gülüşünle uğurladım tertemiz dünyalara. Biz bu hikayenin kahramanı olamadık. Ben seni hiç yazılmamış senaryolara yolcu ettim. Kırık notalarımla türküler söyleyip duracağım ardından. Sesini kısacağım yüreğimin, bilmeyeceksin. Bir gün gelip de en sevilenin bile unutulduğunu bilirim de, yüreğim bir bunu kabullenmez. Senden sadece bunu dileyeceğim. Ben sende kabul etmeyi bildim de, istemeye dönmez ki dilim. Boynu bükük, yorgun ve mahcup kalbimle, yüreğine fısıldayacağım dileğimi ve geri geleceğim. Eskilerden bir ses, beklentisiz bir nefes ararsa yüreğim, en kolay bulunur, kime olsa sorulur adresinim senin. Gel, hala bıraktığın yerdeyim. Ama bana geleceğin yollar, gittiğin yollar değil. Ayaklarına dolanan, uğruna tükettiğim hayallerimdir. Tutup kaldırmaya varmasa da elin, üstlerine basma. Sen alışkınsın beni uğrak yerin bilmeye. Geri dönüşün şaşılacak bir şey olmayacak. Öylesine fethedilmiş olacak ki tüm sokaklar, geldiğinden başka geçecek yol kalmayacak. Kayıp da düşersin diye korkuyorum, canım acıyor. Bilirim bastığın hayallerim olursa, düşüşünün acısı da büyük olur. Sana kıyamam ki bebek yüreklim. Gözlerine ırmağın bir damlası düşse, bende yürek ummanlar dolusu ağlar. Yolun açık olsun, şimdi tüm gidişler senin. Yoluna su serpen gözler ise benim. Özlemimi dinleyecek denizler benim. Yunuslarımı boğduğun okyanuslar ise senin.
Yağmurla aşık atar, güneşe çalım satar. Tomurcuklanmayı yasaklarım artık toprağıma. Bana yorgun duvarlarımı, öksüz uçurtmalarımı ve senli uykularımı bırak. Mavi umutlarımı ellerinin yerine. Bir de unutmama ihtimalini. Ne olur yoluna ulaştığın gün, bir an olsun hatırla bendeki mabedini.